Şşş, sessiz olun. Müslümanlar uyuyor. Kubbetüs Sahra, Burak Duvarı, Kıble Mescidi, Nebi Kapısı. Müslümanların kalbinde yüz kırk dönümlük yürek yarası. Mescid-i Aksa, yeryüzünde ikinci mescit, ilk kıble. Eğer tutsak kalacaksa çatırdasın gök kubbe. Yarılsın yeryüzü, başları eğelim. Peygamber göğe yükselmişti, biz yerin dibine girelim. Ben bu utançla Allah'ın karşısına nasıl giderim? Sorulması gereken soru bu. Üzerinde durulması gereken konu bu. Üç kutsal mescitten biri, Mescid-i Aksa. Ve tam elli yıldır parmaklıklar ardında. elli yıl. Yani yarım asır. Bir buçuk milyar Müslüman bunca yıl nasıl dayanır? Anlamak mümkün değil. elli yıllık bir uykuyu kavramak mümkün değil. Evet, Müslümanlar uyuyor. Dizilerle, filmlerle gündemini boyuyor. Bir avuç gözü dönmüş Siyonist var Kudüs'te, peygamberin izlerini günden güne siliyor. Ey Müslüman, gündem senin elinde. Ya Mescid-i Aksa ya Siyon mabedi olacak Kudüs'te. Bombalama, tünel kazma, her şeyi denediler. Suskunluğun kadar zararı veremediler temelde. Demek ki gücüm yetmez, silah al git demiyorum. Fakat her Müslüman üzerine düşeni yapacak. Facebook, Twitter, YouTube, tüm platformlarda bu konu daima gündemde tutulacak. Unutmak ihanettir. Unutursan yıkarlar. Bugün Kudüs'e girenler yarın İstanbul'a demir atarlar. Yani Kudüs son kale. Savunulması gereken son mescit. Üzerimize düşeni yapmalıyız. Yoksa bu vebalden kurtulamayız. Kendinizi Kudüs davasının birer neferi gibi görün ve her biriniz en az on kişiyi bilinçlendirsin. Bilinçlendirsin ki Kudüs'te ezan dinmesin. Bilinçlendirsin ki Mescid-i Aksa yerine Siyon mabedi dikilmesin. Sorumluluk bu, dert bu, tasa bu ve Müslümanlığın temelinde var olan yasa bu. Dertli olmak, İslam aleminin derdiyle geçen bir ömre sahip olmak. Şimdi dertlenin. Çünkü torunlarıyız Selahaddin'in. Hak ile batıl savaşırken hakkın yanında olmayı emrediyor bak dinin. Üç hedefi vardı Yahudinin. İlk ikisi gerçekleşti. Üçüncüsü Siyon mabedi. Fakat mabedin yapılacağı yerde iki adet İslam eseri. Devasa bir İslam tarihi. Yani ya mescitlerimiz kalacak ya Siyon mabedi yapılacak. Ya Allah'ın ya şeytanın hizmetkarları kazanacak. Suskun olma lüksün yok. Uyan. Duyamazsın bugün artık Mescid-i Aksa'da ezan. Ezanlar susturuldu. Bilal'in hatırasına bugün kan kusturuldu. Uyan.
Ya da bir ömür boyu insanlığından, Müslümanlığından ve kendinden utan.